Erem Şentürk, C I A'nin tırları yakalandı. Elhamdülillah, MİT tırlarında silahlar varmış. Cumhuriyet Gazetesi'nden önce Aydınlık Gazetesi aynı fotoğraflarla aynı haberi yapmıştı zaten. Ama demek ki Doğu Perinçek'in çapını beğenmediler. Can Dündar'a neyse parası verelim, bir şut da sen çek dediler herhalde. on yedi aydır ellerinde bulunan fotoğrafları, videoları tam seçime on gün kala son bir umutla bir daha piyasaya sürdüler. Yersen. MİT tırlarına kurulan hain tuzağın bir gece sonrasında İsrail'in İbranice ve İngilizce haber sitelerinde vardı zaten fotoğraf ve videolar. Öyleyse gizlisi saklısı olan bir durum kalmamıştı ortada. Kendisine vatansever diyen paralel bir kardeşimiz, devletin memurları yerlerde derdest edilirken elindeki kamerayla çektiklerini İsrail sitelerine servis edince aslında kime uşaklık yaptığına da şahit olmuştuk hep birlikte. Her neyse, Can Dündar ve Pensilvanyalıların kim olduğunu herkes biliyor zaten. Fakat Devlet Bahçeli, MİT tırları hakkında konuşunca hayal kırıklığı oldu bende. Son tahlilde milliyetçi bildiğim ve inandığım ülkücülerden İsrail'e paralel açıklamalar gelince ne oluyor yahu dedim. Kraliçenin B B C kanalı aşk, şevk ve sevinçle Devlet Bahçeli'nin laflarını aldılar vurdular Türkiye'ye. Türkmen Dağı'nda Bayırbucak Türkmenleriyle WhatsApp mesajı üzerinden sohbet ediyorduk dün sabah. Ambulans, silah, mühimmat eksikliklerinden bahsediyorduk. Beşşar ve İran'a beddualar ettik. Mehmet Şandır üzerine konuştuk ve konu Devlet Bahçeli'nin açıklamasına geldi. B B C'nin sevinç çığlıklarıyla duyurduğu açıklama. Devlet Bahçeli, komşu coğrafyalardaki iç savaşa taraf olan teröristleri, isyancıları ahlaksızca silahlandıran Erdoğan ve Davutoğlu, vatana, millete ve devlete ihanet etmiş olmayacak mıdır? Demokratik ve medeni bir ülkede MİT tırlarıyla ilgili yaşanan benzeri bir felaket tablosundan sonra hiçbir hükümet ayakta kalamayacaktır. Türkmenler dediler ki, Bahçeli ve kurt işareti yapan ülkücüler dağa gelsinler, yüzümüze bakarak terörist desinler bize. Bahçeli İran'a mı yaranmak istiyor? Bize burada terörist diyen İran, bize terörist diyen Beşşar, bize terörist diyen İsrail. Bahçeli hangisinin ağzıyla konuşuyor? Hangi ülkenin milliyetçisi o? Erdoğan'a hakaret etmekten vakit bulursa Sayın Bahçeli ve arkadaşları, İnşallah Türkmenlerin bu sorularına verecek bir cevap bulabilirler. Geçmiş zaman milli duruşları için defalarca Allah razı olsun dediğim Devlet Bahçeli'nin medeni ülkelerde böyle şeyler olmaz lafı üzerine benim de soracak birkaç sorum var. İsviçre, Amerika, Fransa, İsrail, İngiltere ve Rusya uçakları, Afrika başta olmak üzere Müslüman coğrafyasını silaha boğdular yıllardır. O ülkelerin gizli servis uçaklarının çikolata taşıdığını sanıyor galiba Devlet Bahçeli. Ayıptır ayıp.
Tırlarda silah varmış. Düşünsenize o tırlardan battaniye çıktığını. Ne büyük utanç kaynağı olurdu. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nde mühimmat listesini okurken az bile buldum şahsen. Gelelim meseleye. İşine gelmeyen herkese İrancı, Acem uşağı diye iftira eden Pensilvanya avanesi, Suriye devriminde niye İran'ın yanında yer alıyor? Silahlar ÖSO'ya gidiyormuş. Gitsin. Ahrar-ı Şam'a gidiyormuş. Gitsin. Fetih Ordusu'na gidiyormuş. Gitsin. Kiminle savaşıyor bu mücahitler? İran, Rusya, P K K, IŞİD, Beşşar. Hangisinin tarafındasınız efendiler? Derdiniz ne sizin? Sırf Erdoğan'a laf söyleme fırsatı bulduğunuz diye kafirin ağzıyla niye konuşuyorsunuz? Bu mu sizin davanız? Bu mu sizin Müslümanlığınız? Lafa gelince İran tehlikesinin farkındasınız hepiniz. Sabahtan akşama kadar atıp tutuyorsunuz. MİT tırları konusunda Savama ne diyorsa onu diyorsunuz. Bu nasıl iş? Necisiniz siz? İran gizli servisiyle birebir aynı lafları niye konuşuyorsunuz? Kripto İrancılar sizi. Dalga geçmeyin Müslümanlarla. Savama ajanı mısınız? Kimin tarafındasınız siz? Erem Şentürk, Diriliş Postası.